Heh.
Hocam ben verdim.
Heh. Heh. Nasıl, iyi geldi mi?
Ya, hala aynı.
Hala aynı.
He.
Ama neden aynı? Şimdi biliyorsunuz ee, insan vücudu günde ortalama altmış yetmiş litre taze kan üretir. Ee, bundan mütevellikin e, şimdi biz o günlük taze kanı çektik. O kirli kan hala vücutta. O yüzden e, bir son yedi sekiz tüp daha kan aldığımız zaman o kirli kanı atmış olacağız vücuttan. Bir yedi sekiz tüp daha verirsen.
Sen- Tamam hocam.
He.
Tamam, bir hemen kağıdınızı çıkartayım.
Ha, tamam.
Şimdi kirli kana ulaşmamız zaman alacak.
Tabii evet. Helal.
Normal yani.
Sağ ol.
Öyle tekte mucize olurdu zaten.
Ay, doğru, haklısınız tabii.
Sıradaki hasta gelsin.
Tamam, basıyorum.
Kolay gelsin hocam.
He, sağ olun, buyurun.
Hocam özel bir konu var da baş başa konuşabilir miyim?
Ben çıkayım mı?
Sizinle hocam.
He, Yeter Hanım.
Doktor bey?
Yeter Hanım.
Doktor bey.
Yeter Hanım, özel bir şey konuşabilir miyiz?
E, tabii ki konuşabiliriz.
Hastayla ben özel bir şey konuşabilir miyim?
Ha, tamam.
Ah bu sekreterler. Evet buyurun, şikayetiniz neydi?
Hocam durum çok kötü.
Yapma ya.
Yani nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ama aslında sizin alanınız da değil.
Ya söyle canım, tıpta utanma olmaz ya. Ney? Ya lafını ağzında geveliyorsun, söylesene.
Hocam durum çok kötü ya. Eline alan fark ediyor. O kadar kötü yani. Ne yaptıysak iyileşmedi.
Ne yaptınız ki?
Neler yapmadık ki?
Alternatif tıpta mı işe yaramadı?
Yok hocam yok. Sesi soluğu kesildi. Önceden öyle miydi? Karım, arkadaşlarım, hatta tüm mahalle çok severdi. Omuzlardan inmezdi.
Omuzdan mı? Onu nasıl yapıyor lan?
Evet hocam, herkes paşa paşa diye peşinde dolanırdı.
Adı mı var?
İsmi olmadan olur mu hocam?
Oluyor.
Ya olmadan olur mu hocam lütfen ya. Siz bir baksanız elinizden bir şey gelir belki.
Lan yürü git, bir de diyor ki baksan elinden bir şey gelse Allah'a kahır.
Ya hocam paşa.
Senin sabahtan beri paşa paşa dediğin kuş muydu la?
Evet hocam paşa benim evladım gibidir.
Ya arkadaşım anladım da sen bu kuşu niye hastaneye getirdin? Götürsene veterinere ya.